Selamun Aleyküm. Değerli kardeşlerim, ben İGMG Japonya Bölge Başkanı Rekabi Seyit Alioğlu. Kardeşlerim, şu anda görmüş olduğunuz gibi Tsushima Ayasofya Camimizin, külliyemizin önünde bulunuyoruz. Kardeşlerim, ilk gün nasıl heyecanlıydıysak bugün daha da heyecanlıyız. Bugün heyecanımızı daha da katlamış durumdayız. Kardeşlerim, biliyorsunuz ki külliyemizin sonlarına yanaşmaktayız. Bu anlamda 15-16 Ocak'ta Hasenat TV üzerinden gerçekleştirilecek olan kampanyamızda sizleri de aramızda görmek isteriz. Kardeşlerim, yapılacak olan hayırların Allah'ın izniyle geriye dönüşünün mutlaka olacağını bilmenizi istiyoruz. Cenab-ı Allah yapacağınız hayırları şu andan itibaren kabul etsin. Allah hepinizden razı olsun. Japonya'dan, Uzak Doğu'nun incisinden hepinize selamlar gönderiyoruz. Allah'ın selamı üzerinizde olsun. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun.